Anne, annen yalan söylüyor.
Annem söylüyor.
Yok anne.
Annen sana yalan atıyor.
Baba bak.
Luna Park açılmamış, haberin olsun. Yasak, yasak. Dışarıda koronavirüs var ya, hastalık var ya. Tamam git kahvaltını yap ondan sonra.
Ne?
Ne gideyim? Tamam ben gideyim. O zaman evden gidiyorum ben.
Bak sen benim.
Ee? Tamam Yusuf'a soralım. Yusuf, Luna Park açılmış mı? He? Ama Yakup diyor Luna Park açılmış. Sen nerede gördün Luna Park'ın açıldığını?
Dedim.
Tamam nerede gördün? Bir söyle bakayım. Peki sen niye o kadar Luna Park'ı seviyorsun? Ne için Luna Park'ı seviyorsun?
Orada tavşan arabada da.
Orada çarpışan arabalar var.
Evet.
E sen tek çarpışan arabalara binebiliyor musun peki? He? He. Bir soruma cevap versene. Hadi cevap versene.
Ben de.
Nasıl bilmiyorsun? Sen tek Luna Park'a hani gitmesini de bilmiyorsun. Kim seni götürecek Luna Park'a?
Annem de.
Kim götürecek? He, kim seni götürecek Luna Park'a?
Annem.
Annen? Annen. Luna Park ben sana söyleyeyim kapanmış. Ben dün oradan geçtim, kapalıydı. Onu atma, onu atarsan kırılır bak. Bir daha kimse bize almaz ha. Kimse sana almaz. Ben sana söyleyeyim, Şirin Baba şeyini almaz. O nedir? Onun üstündeki nedir?
Şimdi baba.
Şirin Baba. Senin papağanın da susmuş.
Suyu atma. Baba. Su şeyini temizlemedik.
Efendim baba. Neyini?
Hani su içtiği yerde.
E onun ismi nedir? Su kabı mı? Su kabını mı?
Hani o çubukluya benzeyen işte o.
E tamam şimdi temizleriz onu. Hey Yakup. Hele hadi benimle konuş bakalım. Kim sen dedi Luna Park açılmış? Sen gittin gördün mü ki?
Evet.
Ne zaman gittin gördün?
Evet, bu mektup sana.
Annem dedi.
Annen dedi.
Annem sen tenisi gidince biz de gideceğiz.
Siz de gideceksiniz. Nereye gideceksiniz?
Nana kaka.
Luna Park'a. Bence siz Luna Park'a gidemezsiniz. Oğlum kapalıdır Luna Park. Nereye gide? <coughs> Çok ayıp, insan babayı döver mi? Hı? E tamam. E tamam o zaman ben de öleyim, sen de babasız kal. Hı? E tamam gidin, ben size demiyorum ki gitmeyin Luna Park'a. Ama Luna Park ben diyorum Luna Park açılmamış halen. Bu Covid-19'dan dolayı dışarı çıkmak yasaktır ya. Sokağa çıkma yasağı var. Hani sen nereye gideceksin? Nasıl gideceksin Luna Park'a? O kırılır ha. Ben sana söyleyeyim. Şimdi arkadaşlarım diyecek bu Yakup hiç konuşmasını bilmiyor hiç. E ama sen konuşmuyorsun. Sen yaramazlık yapıyorsun. O senin Pınar ablan geldi mi buraya? E tamam git Pınar ablanı ara söyle, Pınar abla gel beni Luna Park'a götür hadi. He? Tamam hadi ben de gideyim odur. Siz Luna Park'a gidelim. E tamam git bir bak hele Luna Park açılmışsa gidelim. O perdeyi bırak. Bak kopar. Koparsa annen seni hiç bırakmaz Luna Park'a. Ben sana söyleyeyim. Hadi git bak, git bak bakalım Luna Park açıksa gidelim. Hele gel kapıyı örtme, soğuktu. Kış olmuş, kar yağıyor bak.
Tamam.
Evet gel buraya. Kar yağmıyor ki şimdi.
Aa, bu kuşlar.
Kuşlar donmuş mu? Ne olmuş?
Bizim kediler donmuş donmuş.
Kediler donmuş.
Evet yavru kedileri.
Nasıl donmuş?
Bir de annesine donmuş. Gel göstereyim.
Git göster hani.
Bak hareket etmiyor Bile yerinden.
Oğlum soğuktur, o yüzden onlara bir yuva yapmak lazım.
Biz yaparız.
Nerede yapacağız yuva?
İşte.
Sen kedileri, hayvanları çok seviyorsun.
Ne tamam. Aha!
Ne?
O kara kediye girmesi için birazcık tuzak hazırlayalım. Girerse yavru kedileri öldürüyor.
Kim yavru kedileri öldürüyor?
Gözü çıkmış kedi.
Niye?
Siyah kedi.
Oğlum o da öldürmüyor oğlum, o seviyor oğlum. O da onları koruyor.
Ne korumuyor. Saldırıyor, saldırıyor.
Hadi el salla.